Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Dini çeşitlilik konu anlatımımızı da bitirdik. Şimdi gerek din dili ve gerek dini çeşitlilik konusuyla ilgili konu pekiştirme testi yapacağız. yedi sorudan oluşan bu konu pekiştirme testi sizler için umarım yararlı olur. O halde başlayalım beraber. Herkese şimdiden iyi çalışmalar. Ben soruyu ekrana yansıttıktan sonra benden önce çözerseniz sevinirim arkadaşlar. Hem de kendinizi denemiş olursunuz. Birinci sorumuza bakalım. Yukarıda bahsedilen yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Mantıksal pozitivistlere göre bilişsel olarak anlamlı dil iki tür cümleden meydana gelir. Mantıksal ifadeler ve empirik yani tecrübeye dayalı ifadelerdir. Örneğin bahçede köpek var ifadesi ancak köpek bahçede ise doğrudur. Ancak metafiziksel ifadeler mantık ve tecrübi bilginin sınırları içerisinde yer almadığından bir anlamada sahip değildir. Bu anlayışa göre bir ifade ancak doğrulanabilir bir kritere sahipse anlamlıdır. Arkadaşlar, doğrulanabilir bir kritere sahipse anlamlıdır düşüncesi din dilinde doğrulama ilkesiyle alakalıdır. Cevabımız Denizli olacak. Size doğrulama ilkesinden de birazcık bahsedeyim. Konu anlatımında bahsetmiştim. Ancak soru çözümünde de bahsedeyim oturması açısından arkadaşlar. Özellikle mantıkçı pozitivistler bin dokuz yüz onlu yıllarda Viyana çevresinde Moritz önderliğinde kurulan felsefi grubun adıdır arkadaşlar. Ve bunlar Ludwig Wittgenstein'ın Tractatus'u yazmış olduğu dönemdeki fikirlerinden etkilenmişlerdir. Dolayısıyla mantıkçı pozitivistlere göre bir ifadenin anlamlı, anlamlı olması için iki kritere sahip olması gerekiyor. Bunlardan ilki neymiş arkadaşlar? Dikkat, bakın şuraya yazmışım zaten. Mantık olacak ya mantıksal olacak ya da tecrübi bilgiye yani empirik olacak. Deney ve gözlemlerle ispatlanabilecek. E şimdi arkadaşlar mesela iki, iki önerme yazalım. Dikkat. Mesela bir mantıksal bir önerme, totolojik bir önermeden bahsedeyim. Yağmur ya yağıyor ya yağmıyor. Şimdi bu ifadenin kendi içerisinde doğrulanabilir bir kritere sahiptir. Başka bir kritere gerek yoktur. Çünkü yağmur zaten ya yağıyordur ya yağmıyordur. Bu arkadaşlar mantıkta totolojik bir önermedir ve kendi içerisinde bir doğruluğa sahiptir. Ya da ikinci olarak mesela e, su yüz santigrat derecede kaynar. Deney ve gözlem yaparsın, bunu ortaya koyabilirsin. Çünkü doğrulanabilir bir kritere sahiptir. Ya da e, kedinin üzerinde bir halı, e, halının üzerinde bir kedi vardır önermesi. Gidersin, e, bakarsın halıya, gözlemlersin. Halının üzerinde kedi varsa bu zaten deney ve gözlemlere dayalı olduğu için doğrulanabilir bir kritere sahiptir. Ancak mantıkçı pozitivistlere göre dikkat. Mesela üçüncü bir önerme yapalım. Tanrı vardır önermesi.
Şimdi mantıkçı pozitivistler diyor ki arkadaşlar, Tanrı vardır gibi bir metafiziksel önerme ne mantıksal ne matematiksel ne de deney ve gözlemlerle ortaya konabilecek, yani doğrulanabilecek bir kritere sahip olmadığından anlamsızdır. Yani yekten, kafadan metafiziksel önermelerin anlamsız olduğunu söylemişlerdir. Çünkü mantıkçı pozitivistlere göre bu tip önermeler e, doğrulanabilir kriterden çok kişinin duygularını belirten ifadelerdir. Dolayısıyla bunlar anlamsızdır diyorlar. Doğrulama ilkesi bu anlama gelmektedir. Cevabımız Denizli. Evet, ikinci soru. Wittgenstein'la ilgili iki soru sormuşlar arkadaşlar. Yine sorarlar. Bakalım. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Wittgenstein'ın dil oyunları düşüncesini din diline uygulamaya çalışan filozoflara göre dini önermeler kendi içerisinde bir kullanıma sahip olduğundan bilim, sanat ve ahlak önermelerinden farklıdır. Bu alanların hepsi kendi içerisinde bir dil oyunu olup ortak bir mantıktan ziyade kendi gramerine ve kullanımına sahiptir. Bu açıdan bakıldığında bilimsel mantıkla dini önermeler yargılanamaz ve yanlışlanamaz. Ben Ludwig Wittgenstein'ın dil oyunlarının teorisini anlattığımda arkadaşlar, önceden Tractatus'u yazmış olduğu dönemde Ludwig Wittgenstein mantıkçı pozitivistler gibi düşünürken özellikle Felsefi Soruşturmalar isimli eserinde artık eski düşüncelerini tamamen terk edip dil oyunlarıyla beraber arkadaşlar bazı anlamsız bulduğu ifadeleri anlama yoluna gitmişti. Mesela ahlak, etik, sanat e, ya da din gibi ifadeleri kendi içerisinde bir dil oyunu olduğunu, yani şu anlama geliyor arkadaşlar. Nasıl satranç bir oyunsa, nasıl futbol bir oyunsa aslında farklı alanlara ait e, kavramlar da mesela dinde e, ya da ahlakta ya da sanatta kendi içerisinde belli dil oyunları vardır. Ve bu oyunlar kendi içerisinde bir anlama sahiptir diyordu. O zaman bu parçadan hareketle bakalım e, bize verilmek istenen mesaj hangisidir? Dile dair indirgemeci bir yaklaşım sergilenmelidir. Arkadaşlar Ludwig Wittgenstein indirgemeci yaklaşımı zaten reddetmiş ve her alanın kendi içerisinde bir dil oyunu olduğunu ve dilin kullanımı bağlamında anlam taşıdığını belirtmişti. O zaman indirgemeci mi yaklaşım? Hayır. Metafiziksel önermeler bilimsel verilerle sınanmalıdır. Bakın, bilimsel mantıkla dini önermeler yargılanamaz diyorsa metafiziksel önermeler bilimsel verilerle sınanmalıdır, sınanmamalıdır. Yani sınanmalıdır ifadesi yanlıştır. Pardon. <laughs> Din dili olguları resmetmediği için anlamsızdır. Hayır arkadaşlar, bu eski düşüncesidir ama paragrafta zaten her alanın kendi içerisinde bir anlama sahip olduğunu söylemişti. Bu da olmaz. Her alanın dili kendi bağlamında bir anlama sahiptir. Bakın o zaman ne diyor? Cevabımız Deniz olacak yine.
Ee, Wittgenstein dil oyunları düşüncesi din diline uygulamaya çalışan filozoflara göre dini önermeler kendi içerisinde bir kullanıma sahip olduğundan, bak burada ne diyor? Her alanın dili kendi bağlamında bir anlama sahiptir. Evet, cevabımız Denizli olacak. Bir dil oyunu diğer dil oyunundan daha doğru olabilir. Hayır arkadaşlar. Her alanın dili kendi içerisinde bir anlama sahipse ne bilim dilinin din dilinden üstün olduğunu ne de din dilinin mesela ahlak dilinden daha üstün olduğunu söyleyebiliriz aslında. Ludwig Wittgenstein'in dil oyunlarında ortaya koymuş olduğu bakış açısı budur. Cevabımız Denizli olacak. Yukarıda bahsedilen yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Tanrı mutlak anlamda basit olması nedeniyle onun zatından ayrı bir kavramsal yapıya sahip olan sıfatların varlığından bahsetmek de mümkün değildir. Dolayısıyla biz Tanrı alimdir veya kadirdir gibi bir önerme ifade etmemizin Tanrı'da herhangi bir anlamsal karşılığı bulunmamaktadır. Tanrı sıfatları gereği basit ve aşkın olduğundan Tanrı sıfatları, pardon yanlış olmuş arkadaşlar, Tanrı'nın sıfatları gereği basit ve aşkın olduğundan dolayı onun ne olduğu değil, ne olmadığına dair bir dil kullanabiliriz. Kullanabiliriz diyor. O zaman dikkat edecek olursanız arkadaşlar bakın. Tanrı aşkın ve basit olduğundan, şuraya dikkat, Tanrı basit ve aşkın olduğundan dolayı onun ne olduğunu değil ne olmadığına dair bir dil kullanabiliriz. Yani Tanrı'yı negatif kavramlarla belirtebiliriz diyor. O zaman Tanrı'yı bazı şeylerden tenzih ederiz diyor yani. Onu olumsuz şeylerle ifade edebiliriz. Bu nedir arkadaşlar? Tenzihi din dilidir değil mi? Cevabımız Adana olacak. Mesela ben Maturidi kelamından bahsederken Tanrı'nın zati sıfatlarından bahsetmiştim size. Allah'ın zati sıfatları neydi mesela? Vücut, kıdem, beka, muhalefetün havadis, kıyam bilevsihi, e, beka gibi sıfatları vardı. Bunlar neydi aslında arkadaşlar? Tenzihi sıfatlarda diyorduk. Aslında bu tenzihi din diline örnek olarak verilebilir. Mesela e, kıdem, e, Allah'ın varlığının başlangıcının olmaması. E, beka, Allah'ın varlığının sonunun olmaması. Muhalefetün lil havadis, hiçbir şeye benzememesiydi. Kıyam bir nefsihi, varlığının kendinden olması, başkasının başkasından olmaması, yani kimseye muhtaç olmaması. Bakın hep olumsuzlukla, olumsuz ifadelerle Tanrı'yı tanımladık aslında. Tenzihi din diline örnektir bu. Cevabımız Adana. Evet, neyse hızlı bitirmeye çalıştığım için hızlı konuşuyorum galiba. Ee, yavaşlayayım biraz. Yukarıda bahsedilen yaklaşım hangisidir? Teoloji, Tanrı hakkında kesin kavramlara ulaşmayı çalış ulaşmayı çalışmasına karşın, evet, soruyu yazarken bazen böyle yazım hatası yapıyorum. Tekrarlıyoruz arkadaşlar. Teoloji, Tanrı hakkında kesin kavramlara ulaşmaya çalışmasına karşın bunu bir türlü gerçekleştirememiştir. Bu durum bazı ilahiyatçıları ve teologları Tanrı hakkında konuşmanın farklı yollarını aramayı sevk etmiştir. Paul Tillich'e göre simgeler bazen kelimelerle ifade edilemeyen şeyleri bildirir. Örneğin Roma Katolik Kilisesi'nde yakılan mum Tanrı'nın kutsal varlığına işaret eder. Yukarıda bahsedilen yaklaşım hangisidir arkadaşlar? Bakın, Paul Tillich'e göre simgeler bazen kelimelerle ifade edilemeyen şeyleri belirtir. Yani simgeler derken sembolleri kastediyor arkadaşlar. Mesela e, Katolik Kilisesi'nde yakılan mumun Tanrı'nın kutsal varlığına işaret etmesi bir semboldür. Dolayısıyla paragrafta bahsedilen yaklaşım sembolik din dilidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Beşinci soruya bakalım. İncil'de alınan bu alıntıya göre Hristiyanlığın hangi yaklaşıma sahip olduğu söylenebilir? Yeni Ahit'te Resullerin İşleri dördüncü pasaj on iki, on ikinci cümlede şu ifadeler yer almaktadır. Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Zira göğün altında insanlara verilmiş olup bizim kurtuluşumuzu sağlayacak başka hiçbir isim yoktur denmektedir. Arkadaşlar bakın, kurtuluş sadece İncil'deki gibi e, babaya mahsussa o zaman bu dışlayıcı bir anlayışa sahiptir diyebiliriz. Çünkü ben size dışlayıcı din anlayışını anlatırken ne demiştim? Dışlayıcı din anlayışı hakikatin tamamen kendisinin elinde olduğunu ve kurtuluşunca ancak hak dinin elinde olduğunu savunan görüştü. Şimdi bu soru arkadaşlar çıkmış bir soru ama şimdi yanlış anlaşılmasın, soruyu yazdım. Sonra e, çıkmış sorulara baktığımda çıkmış soruyu <laughs> tutturmuşum. E, şöyle ki burada çok dikkat çekici bir nokta. Ben bu e, Grafiker Yayınları'nın Din Felsefesi kitabından aslında sunumlarımı e, ve sorularımı hazırlıyorum. E, şimdi burada dışlayıcı din anlayışını anlatırken İncil'deki bu ifadeye yer vermiş. Bir de başka bir ifadeye daha yer vermişti. Adam soruyu buradan hazırlamış. Yani soru yazarı soruyu net bir şekilde buradan hazırlamış. Çünkü İncil'deki iki ayette çıkmış soruda vardı arkadaşlar. Aynı zamanda yine şurada önemli bir nokta var. Yeri gelmişken ona da değineceğim. Arkadaşlar kesinlikle sorular buradan gelmiş. Bir tane de e, biliyorsunuz dini çeşitlilikle ilgili sıkça soru geliyor. Burada bir paragrafı komple kopyalayıp yapıştırmış, soru olarak hazırlamış. Yani bu sorular net bir şekilde bu kitaptan hazırlanmış diyebilirim. Paragrafı paragrafına aynı olan soru gördüm arkadaşlar. Sonra baktığım zaman. Evet, gelelim altıncı soruya. Yukarıda ayette verilen ifade dini çeşitliliğin hangi boyutuyla ilgilidir? Doğrusu Allah katında din İslam'dır. Ali İmran suresi on dokuzuncu ayet. Arkadaşlar Allah katında din İslam'dır. Yukarıdaki ayette verilen ifade dini çeşitliliğin hangi boyutuyla ilgilidir diyor. Bakın siyasi mi, sosyolojik mi, ekonomik, e, ekonomik mi, ontolojik mi, epistemolojik mi? Siyasi bir ayette mesaj var mı? Hayır. Sosyolojik? Hayır. Ekonomik? Hayır. Ontolojik? Hayır. Allah katında hak din yani doğru din İslamsa bu epistemolojik açıdan ele aldığını göstermektedir. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Zaten dini çeşitlilik epistemolojik açıdan dışlayıcı, kapsayıcı ve e, çoğulcu olarak ele alınıyordu.
Yedinci sorumuza bakalım. Cümleler vermişim. Cümlelerde sırasıyla hangi yaklaşıma işaret edildiğini sormuşum. Nihai kurtuluş tek bir hak dinin öğretileriyle ilgili mümkündür. Bu birincisi. Hak ve muteber din tek olmakla birlikte kurtuluş diğer dinler vasıtasıyla da gerçekleşebilir. Bu da ikincimiz. Bütün dinler özde birdir ve hepsi tek bir amaca hizmet eder. Üçüncü anlayışımız. Arkadaşlar sırasıyla e, nihai kurtuluşun tek bir hak dinin öğretileriyle mümkün olduğunu söylüyorsa dışlayıcı olduğunu söylemiştim. Çünkü diğer dinler dışlanır. Yanlışlanır yani. Hak dini bir kabul etmekle beraber diğer dinlerde de bir takım doğruların olacağını ve kurtuluşun bu dinlerle de mümkün olacağını söylüyorsa neydi? Kapsayıcıydı. Şuraya K yapalım. Bütün dinler özde birdir ve hepsi bir amaca hizmet eden yollardır arkadaşlar. O zaman bu yaklaşım bütün dinleri eşit olarak görüyorsa ya da muteber bir din anlayışı yoksa, bütün dinler eşitse ve bir amaca hizmet ediyorsa bu da çoğulcu anlayıştı. Bakalım D K C oldu. Yani dışlayıcı, kapsayıcı, çoğulcu hangi şıkkımızda var? Adana şıkkımızda var. Bu tarz sorular gelir. Evet arkadaşlar, burada konu pekiştirme testini de bitirmiş olduk. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Özellikle dil oyunlarında dil oyunlarında <laughs> yanlış yaparsanız arkadaşlar konu anlatım videosuna dönmenizi tavsiye ederim. Ve özellikle e, zamanı olan arkadaşlar için e, özellikle din felsefesine grafiker yayınlarından çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü e, sadece bu grafiker yayınlarının din felsefesi açısından söylemiyorum. Aslında çıkmış soruların birçoğunun paragrafının bu grafiker yayınlarının ilahiyat el kitaplarından ele aldı, e, yazıldığını, paragrafı paragrafına tutan sorular olduğunu gördüm arkadaşlar. Mutlaka e, sınav için bence yegane ve doğru kaynak bu kaynak diyebilirim arkadaşlar. Reklam falan yapmıyorum. Amacım size e, en azından doğru yönlendirmek. E, çünkü bu videolar sizin için ancak bir tekrar olur. Özellikle akademik kaynak tarayarak ders çalışırsanız hem genel kültürünüzü artırmış olursunuz hem de alan hakimiyetiniz gelişmiş olur. Ve emin olun e, akademik makalelerle çalışırsanız e, Dikab, Öabt ve İ H L sınavında altmış beş üstünü rahatlıkla görebilirsiniz. Net söylüyorum arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.